Kürşat Avcı kanalıma hoş geldiniz. Modern dünyanın karmaşasından biraz uzaklaşıp tarihin büyüsüne kapılmak ister misiniz? O halde Türkiye'nin gizemli tarihi mekanlarına doğru bir yolculuğa çıkalım. Türkiye, adeta her köşesiyle tarih fısıldayan bir ülke. İlk durağımız, İstanbul'un tam kalbinde yer alan Ayasofya. bin beş yüz yıllık bu muhteşem yapı, Bizans ve Osmanlı İmparatorluklarının izlerini gururla taşıyor. Ardından, sıra Kapadokya'da. Büyüleyici peri bacaları ve gizemli yeraltı şehirleriyle Kapadokya sizi adeta masal diyarına götürecek. Pamukkale'ye de mutlaka uğramalısınız. Bembeyaz travertenleriyle ve antik Hierapolis kentiyle Pamukkale, nefesinizi kesecek kadar güzel. Ve son olarak Efes Antik Kenti. Burada kendinizi tarihin sayfalarını çeviriyormuş gibi hissedeceksiniz. Türkiye'nin tüm bu tarihi hazineleri sizi bekliyor. Daha fazla macera için Kürşat Avcı kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.